Değerli tüketiciler, günaydın, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Benim kombimde filtre yok. Filtreyi nasıl değiştiririm? Filtre kaç para? Filtre nasıl takılıyor? Arkadaşlar bakın, kombimizin filtresi şu tel filtre, tek satılma imkanı mümkün değil. Bu bir hırdavatçıya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki bana kombinin altına dönüş filtre dediğim zaman, Barış bunun ismi o muydu?
Hı hı.
Dönüş filtresi bilmediğim için bilmediğim bilgiyi daima sorar, araştırırım tüketiciye en güzel bilgiyi vermek için. Ve bunlar arkadaşlar farklı farklıdır. Bakın her kombin altındaki filtre farklıdır. Bu ince olanı var. Bunun biraz daha kalın olanı var. Anlatabildim mi? Bunun şu telin yarısı kesik olup da olanı var. Bunları farklı farklı olduğu için bunları belki tek seferde aldığınız zaman yerinize takmanız biraz zor olabilir. Bunların fiyatı da taş çatlasın 10 milyon civarı var mı Barış?
Evet, evet.
10 TL civarı. Bunu komple alıyorsunuz. Buradaki kör tıpayı söküp içindeki tel filtreyi alıp önemli olan yerine olabilmesi. Eğer hangisinden diyorsanız bunlardan 2-3 çeşit var. Birisi kalın, birisi ince. Onlardan alıp içine hangisi uyuyorsa onu takarsanız daha rahat olur. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.